Eyvallah otobüs abi sağ olasın. La otobüse de abi demezsin bu arada. Neyse çok da önemli değil. Şimdi daha yüksek sesle. Ne tövbe estağfurullah, yanlışlıkla oldu. Kalem kadar boyu, türlü türlü oyu. Bu kimin çocuğu? Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Oo, oo. Bu dünyada para büyük ihtiyaç. Kerem Aktürkoğlu paraya muhtaç. Arkadaşlar çok sinirliyim de kusura bakmayın, bir Galatasaray olarak gerçekten. Ben iki yüzlülüklere katlanamayan bir insanım. Kerem Aktürkoğlu da yaptığı hareketlerle, söylediği şeylerle birlikte ne kadar iki yüzlü olduğunu kanıtladı. İhaleye geliyoruz. Ağzımızda Kerem Aktürkoğlu'na besteler var. Bugün her zamanki ihale yerimizden bir ihale arabası daha almaya geldik. Gördüğünüz gibi Megane ama böyle her şeyini sökmüşler. Yani arabanın masrafı ihalesinden daha pahalı. Ben bunun bütün işlemlerini hallettim. Şimdi buraya sadece almaya geldim. Gördüğünüz gibi bomboş paket Megane Touch bir üç T bir üç. Ben bugün konuşamıyorum. Çünkü neden? Çünkü bir buçuk haftadır köydeydim. Konuşmayı unuttum orada. Şöyle aracımıza bir geçelim, çalıştıralım aracı bakalım. Motor Motor güzel çalışıyor şimdi, hakkını vermek lazım. Ah bir de köyde başıma neler geldi bir bilseniz arkadaşlar var ya. Köye gittik, ilk gün çok güzeldi. İkinci gün iş vardı, işe yardım ettik. Üçüncü gün işe yardım ettik. Köyün evinin çatısı yapılıyordu. Şansa çatı yapılırken yağmur yağdı. Gece herkesin üstü ıslandı, başı ıslandı. Ondan sonra kiremit tozu yedim, talaş tozu yedim. Yani bunları isteyerek yemedim. Havada uçuşurken hep burnuma, genzime, ağzıma, her yerime doldular. Onun üstüne yetmezmiş gibi hemen arkasından hasta oldum. Meğersem toza alerjim varmış. Öksürüyorum, öksürüyorum. İki gün boyunca sürekli aralıksız öksürdüm. Çok kötüydü. Burada neyin trafiği var yine anlamıyorum. E biz en iyisi kaldırımlardan geçelim abi. Bu trafik açılacak gibi değil. Çünkü gördüğünüz gibi bu kavşakta böyle bunlar kilitleniyorlar kardeşim. Beyinleri duruyor ve hiçbir şey yapamamaya başlıyorlar. O yüzden yapay zekadan çok daha zeki olduğumuzu bu şekilde kanıtlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi herkes birbirini bekler kalırlar. Köyde hasta oldum. İyileşmem üç dört gün sürdü. Tam iyileştim. Eve dönelim artık dedim. Arabanın lastiği patladı. İki gece daha orada kaldık falan. Ama oo, dolu dolu şeyler. Arabanın altı habire sürtüyor. Egzozlar kart kurt sürtüyor. Arada böyle vuruntu sesleri geliyor içeriden, tak tuk tak tuk sesler, sonra kendi kendine çıkıyor. Herhalde içeriye taş giriyor çıkıyor. Ben de anlamadım. Uzun lafın kısası macera dolu Kastamonu yaşandı bitti güzel bir şekilde. Burada yine herkes durmuş kardeşim. Sebebi de ambulans arabaya vurmuş. Yani bir ambulans şoförünün böyle bu kadar dikkatsiz davranması da ne bileyim ya. Şöyle son transferler hakkında da konuşalım kardeşim. Fenerbahçe Ederson'u aldı, Kerem Aktürkoğlu'nu aldı, Asensio'yu aldı. Şu anda Fener Galatasaray'la arasındaki kadro farkını neredeyse kapatmış durumda ama unuttukları bir şey var. Hiçbir zaman Galatasaray'daki gibi bir aile ortamı kuramayacaklar. Gerçi Mourinho'yu gönderdiler. Kurma ihtimalleri yine var bir tık ama ve lakin Ali Koç varken bu takımın başında onu kurmaları birazcık zor kardeşim. Yani kısacası Fenerbahçe Ali Koç'u göndermeden güzel şeyler yapamayacakmış gibime geliyor. Bir de Ali Koç dediğimiz adam ortadaki gerilimi, düşmanlığı had safhaya taşımış bir adam. Umarım bir an önce gider de şu düşmanlık biter artık. Gerçi bu düşmanlığın daha geri dönüşü yok gibi. Ali Koç gitmese de olur, onun sayesinde de şampiyon oluyoruz yani. Gizli Galatasaraylı gibi adam. Fener'e ajan sokmuşuz gibi hissediyorum. Bu arada Snowy Moon'un grafik modunu kullanıyordum arkadaşlar. Bilin bakalım ne oldu. Snowy Moon versiyon ikiyi paralı olarak çıkarmış durumda. Bu durum beni birazcık üzdü. Köyden bir geldim bir baktım Snowy Moon grafik modu çalışmıyor diye. Neden acaba diye kendi kendime düşündüm. Sonradan anladım ki paralı modmuş. Ben de modlara pek para vermeyi seven biri değilim arkadaşlar. Ama o grafik modu da çok güzeldi ya. Yani düşünüyorum alsam mı almasam mı? Çok da pahalı değil. bir dolar yani kırk bir kırk iki lira civarı bir şey. Bu arada Megane'ımız gördüğünüz gibi ihaleden çıkmış olmasına rağmen gayet güzel ve temiz gidiyor. Arabaya güzel bakmışlar. Yani bir tane kazası var diye ihaleye konmuş anladığım kadarıyla, şirketlere çıkarmış elden. Onlar yaptırmakla uğraşmak istemediğinde ben gidiyorum arabayı alıyorum, keyifle yapıyorum kardeşim. Benim de işim bu. İşim gücüm bu. Şöyle şuralardan makaslara girelim. Beşiktaş'ta Cerny'yi almış. Yanlış hatırlamıyorsam bu Cerny dediğimiz kel kafalı adam geçen sene Fenerbahçe'ye Avrupa'da tek başına şov yapan adam. Yanlış mı hatırlıyorum, doğru mu hatırlıyorum? Fenerli arkadaşlar varsa veya hatırlayanlar varsa yorumlarda mutlaka yazsınlar. Bu arada bugün nasıl arkadaşlar? on numara gitmiyor muyum ha? Köye gidip gelmek yaramış. Ne diyorsunuz ha? Valla köy güzeldi ya. Arada sırada müziği açıyorduk, son ses böyle oynuyorduk veya işte dertleşiyorduk bilmem ne. Ama uzun sürede İstanbul'dan uzak kalınca insan özlüyor biliyor musunuz? İstanbul'da şu an bulunduğum bu kaosu alışmışım, o kadar alışmışım ki bunu yaşamak istiyorum yani. İstanbul dışına üç beş gün çıkmak bana yeterli oluyor. Bu arada şampiyonluk tahminleriniz var mı? Yorumlara da mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sizce bu sene kim şampiyon olur? Benim tahminimi soracak olursanız hem isteğim hem de tahminim Galatasaray'ın şampiyon olması ama Fenerbahçe şu anki kadrosuyla birazcık insanı düşündürür hale geldi. Yeni aldığı transferlerle beraber. Bakalım hayırlısı olsun. Biz de girip Trabzon'dan Uğurcan Çakır çekmişiz. Ederson'u Fenerbahçe alınca bize de Uğurcan kalmış abi. Yani Trabzonlu taraftarlar birazcık sinirli Uğurcan'ın Galatasaray'a gitmesine ama arkadaşlar bence sinirlenecek bir şey yok. Yani Galatasaray'la Trabzonspor arasında öyle büyük bir düşmanlık da yok zaten. Galatasaray benim evim yuvam diyen, insan yuvasından vazgeçmez diyen Kerem Aktürkoğlu bile kalkıp Fener'e gidiyorsa, maçlarda Fenerli futbolcularla ana avrat birbirlerini söver Kerem Aktürkoğlu, şampiyonluk kutlamalarında Fenerbahçe'yi küfürler eden Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gidiyorsa bu hayatta herkesten her şey beklenir abi. Sen de devam etsene artık ya. Devam et artık ya. Allah aşkına ya. İlla kornaya mı basmam lazım ya? Lan ne bekledin ya? Allah Allah. Burada da herkes birbirini bekliyor lan. Ne mal adamlarsınız ya. İlla sinirleneceğim ha. Ya adam kalktı gitti Fatih Terim'i. Bak onu buralara getiren ilk adamlardan birisi Fatih Terim yani. Gitti onun fotoğraflarını sildi. Onları takipten çıktı. Bir şeyler yaptı. Yani kendi kendini bitiriyor şu anda Kerem Aktürkoğlu, farkında değil de. Bu arada bu video ne kadar sohbet muhabbet havasında geçti. Birazcık gazlayalım kardeşim ya.
Şöyle arabanın yol tutuşlarına bakalım. yüz seksene çıktı, gayet güzel gidiyor. Bu arada arkadaşlar artık Gaza'nın modlarını oynamama kararı aldım. Sebebi de gerçekten modları tamam güzel sesleri oluyor, hızlı gidiyorlar falan ama abi onların modlarda ayrı bir yol tutmama sorunu var. Bak şu anda Megane'la oynuyoruz. Az önce yüz seksenlere çıktık, ben bir sıkıntı yaşamadım ama Gaza'nın modlarda bu sıkıntı çok kendini hissettiriyor. Gördüğünüz gibi bakın Megane gayet güzel gidiyor abi. Yola tamamen tutunmuyor ama en azından böyle buralarda takla da atmıyor. Bak yüz elli beşte buraya girebildik yani, anlatabiliyor muyum? Bu arada arkadaşlar video fikirlerim de tükenmiş durumda şu anda. Beynimin yarısı çalışmıyor. Kalan yarısı da e, şampiyonluk hesaplamaları yapıyor arkadaşlar şu anda. Ondan dolayı bana yardımcı olursanız video fikirleri konusunda sizlerden çok müteşekkir olurum. Şöyle artık Tekirdağ'da geldik. Aracımızı yaptıralım bizim ustada. Ömer Usta'da da bir ses sistemi çakarız. K A sonda arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hop yeşil yandı. Vallahi polis amca ceza yazmaya kalkma boşuna. Sarı yandı, yeşil yandı oradan da. Evet burada da yeşil yandı. Ben telefona bakıyordum. Araç tanıma sistemi. Merhaba. Tanıyın beni. İyi çek, iyi iyi çek. Bak bu arabayı az sonra tanıyamayacaksınız çünkü. Ulan bunlar da hep videonun sonlarına doğru aklıma geliyor. İmdat T V'ye ne oldu diye soran arkadaşlar. Evlendi yazanlar var Instagram'da görüyorum. İmdat T V evlendi, çocuğa karıştı bilmem ne, artık çocuklarına bakıyor, cart curt. Abi öyle bir şey yok bu arada, onu baştan söyleyeyim. Yani evlendi yalanını ilk kim attıysa, ona da kim inandıysa Allah akıl fikir versin. Instagram hesabını kapatmış yazan oldu. Onu evet ben de yeni gördüm. Ama sormadım nedendir diye. Vardır bir bildiği yani. Çok da kurcalamamak lazım arkadaşlar, anladınız mı? Şöyle aracımızı şuraya bırakalım. Tamirhanemize girelim ve modifiyemize başlayalım. Şimdi kardeşim bir arabada en önemli şeylerden birisi nedir? Renktir kardeşim. Bu arabanın bu rengi benim hoşuma gitmiyor. O yüzden bu arabaya aşiret paket Megane yapacağız kardeşim. Bugün farklı davranacağız. Şöyle ön tamponumuza da bakalım neler var tamponlarda. Normal Megane tamponu, makyajlı, bu makyajsız, bu makyajsız, bu makyajlı tampon. Evet, makyajlı tampon, piyano var, böyle var. Piyano var, böyle var. Makyajlı lip, makyajsız. Makyajlı lipi takıyoruz abi. Arabanın rengi çok güzel oldu lan. Simli gibi durmuyor mu arkadaşlar? Şuna baksanıza, maşallah maşallah. Şimdi jantlarımıza gelelim kardeşim. Burada bir sürü jantımız var artık. Aşiret paket Megane'ımıza nasıl bir jant takalım? Gördüğünüz gibi burada altı tane jant seçimimiz var. Biri stok olmak üzere. Valla bana sorarsanız bu aşiret pakete şöyle hırçın bir jant gider bak böyle. Bu arabayı da biraz basarız arkadaşlar. Bastığımız zaman on numara beş yıldız durur bu jantlar, benden söylemesi. Yan lipi de takalım abi şöyle. Aynalarımıza yarasa kapak takalım. Şuraya bagaj batman çıtası ve Varex'li difüzör takalım abi. İşte bu kadar. Araba böyle yapılır abi. Araba nasıl yapılır? Böyle yapılır. Aşiret pakettir ha.
Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bu zamana kadar yaptığımız en iyi Megane'lardan biri olmadı mı arkadaşlar? Şuna bakar mısın ya? Arabadan karizma akıyor. Aşiret paket Megane'ı ilk defa yapıyorum bu arada videolarda. Bunu bir şirkete götüreyim de akıllarını başlarından alayım valla. Şöyle camlarımızı açalım, havalar sıcak. Ulan tam havalar böyle soğuyor gibi oluyor. Bir anda pat bir ısınmaya başlıyor tekrardan. Yanıyoruz, her yerimizden ter atıyoruz kardeşim. Şöyle şurada bir yanlamaya çalışsak. Hadi bismillah. Anam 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 anam. Uhu! İşte bu yanlayan Megane. Şöyle direkt karşıya geçelim abi. Vallahi yolu uzatacak durumda değilim şu anda ya. Aşiret paket olunca sürüşümüz bile değişiyor abi hayran. Şimdi onlar düşünsün. Yola çıktı kara yılan, ahirete gider bize laf atan. Şöyle makaslara girelim kardeşim. Oo, bir makas atacaktım, orada bozdunuz ya. Lan başka zaman istesem yol vermezsiniz. Şimdi şakır şakır yol vereceğiniz mi tuttu? Bu arada gördünüz mü bak, gaza modlarından farkı. Frene asıldım. Araba hiç sağa sola zıplamadan, takla atmadan güzel bir şekilde frenledi arkadaşlar. Tam olarak bu yüzden gaza modlarını boykot ediyoruz kardeşim hep birlikte. Araba yol tutuşlarını da düzeltene kadar gazanın modlarını oynamıyoruz. Bu arada aşiret paketi yapınca harbiden gidişi değişti. Artı yirmi beygir koydu araba. Anam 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 anam. Woohoo! Virajlarda yanlıyor lan. Aşiret paket Megane'dır ha. O posatları getirin bakalım ne oluyor şimdi. bir üç T C Clio nasıl haklarından geliyor? Hep birlikte izleyelim. Böyle dar yerlerden geçelim kardeşim. Lan buna bir de böyle siren taktırsak tam olur ha. yüz doksan beş yap be, iki yüz yap be. Aslan Megane'ım be. bir üç T C deyip geçme. Geçemezsin zaten.
Çetemler bana patron.
Oğlum o nasıl arabaymış lan? Vurdu, yerinde kaldı. Ben taklatıp ters düştüm. Kara böcek gibi oldum, ters kaldım böyle ya. Bu arada arkadaşlar ekiple beraber videolar çekmemi isteyenler, İmdat T V ile, Oğuzhan'la, Levent abiyle, Janti ile, Efe ile birlikte video çekmemi isteyenler, sizi çok iyi anlıyorum. Bazen ben de istiyorum inanın ki, ama artık şartlar el vermiyor. Yani bir kere farkındaysanız İmdat T V ile Oğuzhan zaten kendi kanallarına da artık pek video atmıyorlar. Birazcık bu işi saldılar. Levent abi daha çok günlük içerik çıkartıyor. Onunla da böyle içerik üretme şekillerimiz biraz daha farklı. Jantilere gelecek olursak jantiler E T S ikiden sıkılmışlar, artık girmek istemiyorlar, oyunu oynamıyorlar. Yani ben anlayacağınız şu anda tek kaldım. Levent abi de aynı şekilde tek kaldı. Tabii ki yine arada bir bir şeyler gelir ama bu sürekli sürekli gelmez gibi geliyor bana artık. Yani bazı şeyler biraz eskide kaldı gibi oldu. Benim kişisel olarak bu arada kimseyle de bir kavgam, problemim, bir sorunum yok. Haberiniz de olsun yani. Hani beraber video çekmediğimizde kavga ediyoruz veya aramız kötü gibi bir algı da oluşmasın. Çünkü kimseyle bir kavgam yok şu anda. Bir tartışmam da olmadı. Sadece hayatın Bize zamanla getirdiği şeyleri yaşıyoruz hepimiz. Zaman zaman böyle biraz daha ayrı ayrı bir şeyler yapıyoruz. Zaman zaman daha birlikte bir şeyler yapıyoruz. Bunlar çok normal, doğal şeyler. Her insanın başına gelebilecek şeyler. Yani çok da takılmayın. En azından video çekip atıyoruz yani sizlere. Gelip İmdat T V kopyası, İmdat T V A P K diyenler var. Yani şöyle düşünün abi. İmdat T V video atmıyorken izleyebileceğiniz bir kanal var demek oluyor bu. Sararsa izlersin, sarmazsa izlemezsin yani. Çok da önemli değil yani. Ama gidip birine şu şunun çakması, bu bunun kopyası falan demeye gerek yok. Çünkü burası YouTube abi. Yani ona bakarsan YouTube'a ilk kim başladıysa geri kalanların hepsi bunun özentisi olmuş oluyor. Mantıken böyle bir durum çıkıyor. Veya içerik olarak bakarsak yani ucuz orta pahalı yemekler, eşyalar vesaire içerikleri çekiliyor. O zaman bütün YouTuber'lar birbirinin özentisi yani böyle mantıkla bakarsak. Ne yani İmdat T V özentisi olma sebebim E T S oynayıp G yirmi dokuz kullanıyor olmam mı? Zaten direksiyon kamerası dediğimiz şey bu videoları izleten şey. Onu açmak zorundayız yani. Sürüş olarak dersen gidin eskiye bakın. Ben hep böyle Apache gibi kullanıyordum. Benim sürüşümde hiçbir şey değişmedi. Ben hep böyleydim. Ve şunu da açık açık söylemek gerek. Oğuzhan, Levent abi, İmdat T V ve ben birbirimizi çok geliştirdik. Yani beraber video çeke çeke ve beraber video editleye editleye kendimizi çok fazla geliştirdik. O yüzden birbirimize benzer yönlerimizin olması bundan kaynaklı. Biz Discord'da oturup günlerce videolara daha ne katabiliriz, ne yapabiliriz bunları konuşup tartışan adamlardık zamanında. Ta ki izlenmelerimiz düşene kadar. Baktık izlenmeler düşüyor, verdiğimiz emeklerin karşılığını alamıyoruz. Bunları düşünmeyi bıraktık sonradan tabii ki, orası ayrı bir mesele. Böylelikle de videonun sonuna gelmiş olduk. Bu dünyada para büyük ihtiyaç. Kerem Aktürkoğlu paraya muhtaç. Bu dünyada para büyük ihtiyaç. Oo, şuraya bak, Kerem Aktürkoğlu'nun yanına park ediyoruz arabayı. Ne haber Kerem'cim ya, ben de senden bahsediyordum. Şöyle arabamızı dip basık yapalım, müziklerimizi kısalım. Arkadaşlar videomuzun da burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Türk bayrağımızın altında videoyu sonlandırıyorum. Dediğim gibi tekrardan video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben fikirleri açığım, yapıp yapmamak kısmı birazcık bana kalsa da tabii ki. Şu arayonları da her videoda fark ediyorsunuz şurada aşağıda. Arkadaşlar evet, bu arayonlar paket halinde satılıyordu. Ben de arabadaki bittikçe yenilerini koyuyorum. Yani kokuları bayağı uzun gidiyor. Güzeller ya. Tavsiye ederim yani arabası olanlara. Arabası olan ve ses sistemi yaptırmak isteyen herkese de K A Sound'u tavsiye ediyorum kardeşim. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü adam işinin ehli abi. Neyi nasıl çaldıracağını çok iyi biliyor. Ses konusunda muhteşem bir bilgi birikimi var. O yüzden ona ses sistemi için araba bırakırken hiç aklınızda soru işareti kalmasın. Arabayı verin, o ne yapacağını bilir. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet.